Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci AYT denememizin felsefe grubu sorularını cevaplandıracağız. 23. soruya baktığımızda Platon devletle ilgili bu argümanı yapmadan önce aşağıdaki yargılardan hangisini kabul etmiştir diye soruluyor. Paragrafa bakalım. Platon'a göre devlette gördüğümüz işçi sınıfı insandaki beslenme güdüsüne, koruyucular sınıfı irade yetisine, yöneticiler akıl yetisine karşılıktır. Bu özelliğiyle devlet sanki büyük bir insandır. Şimdi bu görüldüğü üzere bir siyaset felsefesi sorusu. Siyaset felsefesinin en temel sorularından birisi de devletin nasıl ortaya çıktığıdır. Burada filozoflar devletin doğal bir kurum ve bir yapay bir kurum olduğunu savunanlar diye ikiye ayrılmışlardır. Platon da devletin doğal düzenin devamı olduğunu savunan bir filozof olduğundan cevabımız D şıkkıdır. Yani devlet doğal işleyişin bir devamıdır. 24. sorumuz bir varlık felsefesi sorusu. Bir kesme şeker örneğinden hareketle gerçekleştirilen bu ontolojik analizde aşağıdakilerden hangisi ölçü olarak alınmamıştır diye soruyor. Bir kesme şeker alalım. Bu kesme şeker beyazdır, tatlıdır, katıdır. Acaba kesme şeker dediğimiz şey bu özelliklerin kendisine yüklendiği bir toplamdan mı ibarettir, yoksa bu özelliklerin kendisine yüklediği bir varlıktan mı söz etmek gerekir? Beyazlık, tatlılık ve katılık sıfatlarını bir araya getirdiğimizde kesme şekeri bir bardak çayın içine attığımızda şekerin renginin ve katılığının ortadan kaybolduğuna bakarak kesme şekerin yok olup gittiği sonucunu çıkartabilir miyiz? Şimdi burada şıklara baktığımızda B, C, D ve E şıkları paragrafta yer almakta. Bunları hep size çizdim. Ama zaman ve mekanı ifade eden bir açıklama söz konusu olmadığından cevabımız A şıkkıdır. 25. soru yine bir felsefe sorusu. Modern felsefe olarak adlandırılan 17. yüzyıl felsefesi Tanrı'yı merkeze alan Orta Çağ felsefesinin aksine merkeze insanı alır. Bu dönemde felsefe artık insanı çözümlemeyi amaçlamış ve buna ilişkin sorunlar üzerine durmuştur. Bu durumda 17. yüzyıl felsefesinin bilginin kaynağını araştırmak ve temellendirmek, yeni topluma uyumlu değerler yaratmak, devletin kaynağını sorgulamak konularından hangilerinin ele alması gerekir? Şimdi 17. yüzyıl felsefesini bir hatırlayalım. 17. yüzyıl felsefesi Rönesans'ın etkisiyle ortaya çıkan gelişmelere dayanarak yeni çağ düşüncesinin temellerini ortaya atmak üzere ortaya çıkan bir felsefe eğilimidir. Bu dönemde akıl temel alındı, bilim kılavuz oldu ve hümanizm yani insan temelli anlayış ön plana çıktı. Ayrıca devletin kaynağı da sorgulamaya başlandı. O nedenle bu dönemi yansıtan cevabımız 1, 2 ve 3 ifadelerinin yer aldığı E şıkkıdır.
Evet, 26. soru bir psikoloji sorusu. Bu durumda Deren aşağıdaki durumlardan hangisini yaşamaktadır diyor. Deren gençlik dönemini yaşamaktadır. Bu dönemin önemli gelişimsel özelliği kimliğin gelişmesi ve oluşması için gösterilen çabadır. Bu nedenle Deren ben kimim, yaşamdaki amacım nedir gibi soruları sıkça sorup cevap aramaktadır. Şimdi insanın gelişim dönemlerinden birisi de ergenlik dönemidir. Birey bu dönemde cinsel olgunluğa erişir, aileden farklılaşan bir birey haline gelir. Sosyal uyum sürecinde zorluklar yaşayabilir. Dil kullanımı mantık kurallarını içerir. Analitik düşünme ideolojik bir tarz kazanır. Sosyal ilişkilerinde akranları önemlidir. Bu dönemin en önemli görevlerinden birisi de kimlik gelişimini tamamlamadır. Kişi sık sık ben kimim, yaşamdaki amacım nedir gibi sorular soruyor ve bocalıyor ise kimlik bunalımı yaşıyor demektir. Bu paragrafta da Deren'in yaşadığı durum kimlik bunalımıdır. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Evet, 27. soru algıda seçicilik sorusu. Aşağıdakilerden hangisinde bir algıda seçicilik durumu yaşanmıştır diye soruyor. Şimdi bilindiği üzere günlük yaşamda sayamayacağımız kadar çok uyarıcıyla karşılaşırız. Ancak o an için bunlardan sadece birini algılıyoruz. İşte bu durum algıda seçicilik olarak ifade edilmektedir. Algıda seçicilikte bireyi etkileyen bir takım etmenler vardır. Bunlardan birisi de algılayanın yani bireyin özellikleridir. Kişinin fizyolojik, ahlaki, mesleki ve duygusal ihtiyaçları algıyı etkilemekte. Bu soruda da bireyin mesleğinin algıda seçiciliğe neden olduğu ifade edilmektedir. Yani cevabımız D şıkkıdır. Diğer şıklarımız zaten algıda yanılmayı ifade ediyor. Evet, 28. soru yine bir psikoloji sorusu. Can aşağıdakilerden hangi durumu yaşamaktadır diye sormuş. Üniversiteyi bitirdikten sonra alanıyla ilgili iş bulamayan Can uzun bir aradan sonra güvenlik görevlisi olarak bir bankada çalışmaya başlar. Bir taraftan geçimini sağlamak için bu işi kabul etmek isterken diğer taraftan da alanıyla ilgili olmayan bir işi yapmak durumunda kalmak istememektedir. Şimdi psikolojide çatışma bireyin aynı anda ortaya çıkan iki durum arasında yaşadığı kararsızlık olarak ifade edilir. Bu soruda da yaklaşma kaçınma dediğimiz biri istenilen, diğeri istenilmeyen iki durum çatışmasından söz edilmektedir. İşte bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Evet. 29. soru bir sosyoloji sorusu. Rosa Parks'ın bu davranışı aşağıdakilerden hangisine örnek oluşturur? 1950'li yıllarda Amerika'da ırkçı ayrım devam ederken ulaşım araçlarında oturma önceliği de beyazlara aitti. Rosa Parks bir otobüste yerine beyaz bir adamı ve yerini beyaz bir adama vermeyi reddedince tutuklandı. Parks'ın eşit haklar için yaptığı bu davranış bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahilerin en önemli görevlere kadar gelebilmelerine imkan tanıyan gelişmelerin başlangıcı olarak görülmektedir. Şimdi burada bu bir toplumsal sapmayı ifade eden sorudur. Toplumda var olan norm ve değerlere uyulmamasına toplumsal sapma adı verilir. İki tür sapmadan söz edilir. Olumlu ve olumsuz sapma. Olumsuz sapma her toplumda var olan norm ve değerlere aykırı hem de toplum tarafından kabul görmeyen, dışlanan söz ve eylemlerdir. Kapkaç, hırsızlık, taciz, tehdit gibi şeyler. Olumlu sapma ise bir toplumun geleceğinin aydınlanması, toplumda barış ve özgürlüğün sağlanması, yoksulluğun ortadan kalkması, şiddet ve baskıyı yok etmek ise toplum bu tür eylemlere destek verir ve benimser. Bu soruda da benzer bir durum anlatılmaktadır. O yüzden bu sorunun cevabı B şıkkı, yani olumlu sapmadır. Evet, 30. sorumuz yine bir sosyoloji sorusu. Aşağıdakilerden hangisi küreselleşmenin yarattığı karşılıklı bağımlılığa ilişkin bir örnek değildir diye soruyor. Şimdi küreselleşme yaşadığımız dünyanın her yerinin her yeriyle ilişkili olması, bu ilişkilerin de birçok insan tarafından biliniyor ve görülüyor olmasıdır. Şunu belirtmek gerekir ki dünyanın her yerinin her yeriyle ilişkili olması için de iletişim teknolojisinin bunu sağlayacak kadar gelişmiş olması gerekir. Bu soruda da A, B, C, D şıkları küreselleşmenin etkisini ifade ederken burada E şıkkı küreselleşmenin yarattığı karşılıklı bağımlılığı içermemektedir. Bu bir ülkenin iç sorunuyla ilgilidir. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Evet, 31. soruya bakalım. Yine bir sosyoloji sorusu. Bu durumun gerekçesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Günümüzde eğitim organizasyonu devlet denetimi altında olmasına karşın sivil toplum kuruluşları, belediyeler veya özel kuruluşların orta öğretim ve yüksek öğretim sonrasını hedefleyen meslek edindirme eğitimleri yaygınlaşmış, sertifika programları aracılığıyla farklı beceriler kazanmış, bireyler yetiştirmek yoluna gidilmiştir diyor. Şimdi A, B, C, D şıkları burada paragrafta ifade edilen durumun gerekçesini açıklıyor. Ama E şıkkı toplumun devamını sağlamak amacıyla kültür aktarımı yapmak gibi bir durum söz konusu değildir. Evet, 32. soruya bakalım. Mantık sorusu, klasik mantık sorusu, kavramlarla ilgili bir soru. Bu durumda aşağıdakilerin hangisi genel bir kavram değildir diyor. Şimdi genel kavramlar aynı türden nesnelerin ortak özelliklerini ifade ederler. Gezegen, kuş, araba, bitki, insan, yıldız gibi. Şimdi burada da güneş kavramı tekil bir kavramı ifade eder. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Evet, 33. soru. Yine bir klasik mantık sorusu. Bu tanım ışığında aşağıdaki ifadelerden hangisinin önerme olduğu söylenebilir diye soruyor. Şimdi önerme en az iki terimden oluşan, içinde en az bir yargı ve bir doğruluk değeri taşıyan cümlelerdir. Yalnız her cümle önerme değildir. Önerme olmayan cümleler işte emir, soru, dua, istek, temenni, ünlem gibi cümlelerdir. Bu sorumuzda da şıklara baktığımız zaman A, B, C ve E şıkları önerme değildir. Çünkü gördüğünüz A ve B şıkkı soru cümlesi, C şıkkı bir temenni cümlesi, aynı şekilde E şıkkı da bir temenni cümlesi. Ama D şıkkı her yetişkin kendinden sorumludur, bir önerme cümlesidir, bir yargı bildirir, bir doğruluk değeri vardır. Evet, cevabımız D şıkkıdır. Evet, şimdi son sorumuz 34. soru. Bu da kavramlar arası ilişki sorusudur. Bu diyagramdan aşağıdaki yargılardan hangisi elde edilemez diyor. Şimdi bu diyagram eksik girişimli kavramlar arası ilişkilerdeki eksik girişimliliği ifade ediyor. Ve B, C, D, E şıklarını bu diyagramdan elde edebiliyoruz. Ama A şıkkına baktığımızda bu kavramlar arası ilişkilerde eşitlik ilişkisini ifade eder ve eşitlik ilişkisinin şekli de tek bir küme içerisinde insan, çalışkan ve başarılı ifadeli kavramları yer alır. Yani o yüzden burada bu şeyde diyagramdan elde edilemeyecek olan A şıkkıdır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki deneme sınavımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.